Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun buldum. Ona bakacağız nasıl bir oyun diye hemen geçelim. Arkadaşlar e, IMPOSTOR Z yazın çıkar. Şöyle biraz sesini açayım ben. Biraz kısalayım. Hı, tamam. Şimdi başlayalım. Böyle kapı açılıyor falan. Şöyle gidiyoruz dışarı. Burada kırmızı yere yakalanmamız lazım. Kesiyoruz. Hmm. Aha bakın buraya girebiliyoruz. Nereye gitsek? Şunu da kestik arkadaşlar. Güzel bir oyunmuş aslında. Hmm. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Uzay astronot. Ya gözüktüm mü? Gittik aşağı. Şimdi uçak yeniden tap toplay. Yeni anlamaya çalışıyorum. Değişik değil. Aa kapı kapı. Ama beni görecek diye korkuyorum arkadaşlar. Çok zor. Kestim lan. Dur ben bu kapı açılmıyor. Bunu da kestik. Ben katilim. Katil dolanıyor ama kim? Hoppa, oyun bitti. Elektriklerimi şans yapıyordun. Hmm, bunu sonra yaparız. Yeniden. Of. Şimdi bu sefer daha zor şu lazeri. Lazerler var artık. Ama nasıl görüyorsun? Haksızlık ya, ben böyle istemiyordum, böyle olmaz. Dur bir. Hoppa. Hoppa, kameralara bakıyormuş. Hop, kapımızı da açalım. Lan! Sonuncusunda ya. Ama yani güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Ben buna puanımı veririm. İlk bir dur bakalım. Sonlara doğru vereceğiz.
Bunun süresi olsaydı keşke. Süreli olsa güzel olur. Lan nereden çıkarsam o oluyor. Arkadaşlar ben buralara atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu an girdim. Çok dikkatli olacağım. Gidiyorum şuradan. Hoppala. Kestim mi keseriz kaçıyor. Neyse şimdi başka bir yere. Bakalım bu neymiş, bu ne bölüm. İki kişi birden çok zor. Lan çok zor ama ne yapayım? Bir kere daha deneyeceğim. Yoksa ben burayı geçerim arkadaşlar. Hop kestim. Ey. Görmez inşallah. Diyor ki kim kes? Raportlamasın. Vent'e gireyim. Geleyim dur. İki tane vent koymuşlar. Lan! Ya of ya. Adam da ağlıyor ya. Ben burayı yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben ikisini kestim. Hoppa seni de keseyim. Dur elmasları da alıyormuşuz ya. Şuraları ben önceden sanmıştım. Ne güzel gidiyoruz ya. Ben gireyim şuraya. Hop. Burada değil de şuraya gidelim. Kestim ama lan. La kestim. Ne alaka? Ya ben hızlıca geçip geleyim. Geçtim arkadaşlar o bölümü. Şimdi gelelim bu bölüme. Bu nasılmış? Nasıl görünüyor ha? Önümüzde şey var. Hoppa. Bye bye. Arkadaşlar şunu anladım. Yani mesela bu bizi gördü ya. Kessek bile fayda olmuyor. Yine gemiden atılıyormuşuz. Onu fark ettim. Saçma değil mi? Arkadaşlar çok saçma. Adam ölünce de elmas şey yapıyoruz dedim. Ben burayı da geçeyim. Arkadaşlar bakın gözlük takmış. Sen kime artistlik taslıyorsun lan hoşça kal.
Hoppa sen de git. Lan! Bu sefer de lazeri öldüm. Neyse ben yapıp geleyim. Ya da lan gözlerinin önünüzün, önünüz, öz, gözlerinizin önünde yapacağım. Hoppa geldim buraya. Sarı kafa, muzlu kafa, ne yapıyorsun? Bu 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 koşuyor. Dur şurada elmas var. Lan duvarın arkasındayım ya. Yapamıyorum ya. Ben yapacağım bunu, geleceğim ya. İşi çok uzattım be. Tamam lan bu sefer yapacağım lan. Ben biliyorum taktiği. Hop. Bunu alıyorsun, gidiyorsun. Tamam tamam. Özür dilerim. Yaptım arkadaşlar. Ee, bu oyunu indirmek istiyorsanız e, linki açıklama linki linki açıklamaya koyuyorum. Alta gidin, orada hemen linki var arkadaşlar. Oyunu oradan kolayca indirebilirsiniz. Bunu arkadaşlar herhalde bunu gözükmemeniz lazım. Da kameralara bakıyorlar şu an. Adam mükemmel yapmış abi oyunu. Mükemmel olmuş diyorum gerçekten. Yine gözlük mü takıyorsun lan sen? Herkesi keserim önüme geleni. Lan. Nereye gideceğiz? Ha burada var. Aa, lan! Ya of ya. Artık dikkatli oynayacağım. Şu elmasları da bir şey alınıyorsa. Koş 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 koş. Kestim seni, hoşça kal. Sen de keseceğim, bekle. Bekle sen, bekle. Hoşça kal. Vent'ten şuraya girilmiyor. Alta gidilmiyor. Dur gizli gideyim kamera. Hoppa. İşini bitiririm onun o.
Roketimiz geçti. Şimdi başka bir bölüm. Ve tamamdır. Arkadaşlar geldim. Bir sorun oldu da. Bir sorun yaşandı. Heh, şimdi buradayım. Devam edelim oyunumuza. Kestim şunu, hoşça kal, baş bay. Kestim bunu, hoşça kal, bay bay. Kim var daha? Lan girer girmez. Arkadaşlar ben burayı hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar buradayım şimdi. Beni görmemesi lazım. Kestim. Bakalım arkadaşlar, o S de orada mı duruyor? Tamam. O iş bende. Bu kadar. Arkadaşlar bir bölüm daha atlayalım. Bakalım. Haydi bakalım. Bu bölümden sonra bir tane kıyafet alacağım. Biriktireyim aslında, hiç almayayım. Daha iyi olur. Kestim arkadaşlar. Arkadaşlar ses çıkarıyor. Neyse oyalanmayalım. Kestim. Bunlar da sesi duydu ama hala gelmiyor. Arkadaşlar artık çok uzun oldu. Zorlaşmadı da uzun. Bak bu da ünlemli. Bitmedi mi? Bitti bence. Burada. Bunu da yaptık arkadaşlar. Dur bakalım arkadaşlar. Bu paraya bir şey var mı? Veriyor musun? Kıyafete tıklayalım. Hmm, bunlar ne kafamıza? Muz falan var. Gözlük mü taksak arkadaşlar? Gözlük olsun. Tamam, gözlüğümüzü aldık. Ne olsun, hangi karakter olsun? Ee, Spidey'i alalım. Başka çanta mı ne olsun acaba? Şu olsun ben. Pet ne olsun? Bu yanımızda dursun. Niye olmadı mı? Of ya, bir daha baştan yap. Aldım mı bunu şimdi? He, aldım. Bunu aldım mı aldım. Bunu aldım mı? Close diyelim. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki bölümde e, hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oyunun linki aşağıda. Görüşürüz. Bay bay.